Siz Çetin'in dayısısınız sanırsam. Ne zaman başı sıkışsa size gelirmiş. E, öyle anlattı kendisi.
Evet, elimden geleni yaparım yeğenim için. Her zaman.
Çetin bizim kıymetlimiz. Kızımla damadımı elim bir kazada kaybettikten sonra anlatmıştır tabii bunları.
E, ya e, anlattı tabii. Zaten ben bu yüzden çok sevdim Çetin'i. Gözlerindeki hüznü gördüm onun.
Ben de dünürleri oluyorum Semra Hanımcığımla Ahmet Beyciğimin. Kızım Hale bu evin gelinidir.
Aa, eltiyiz yani. Ay vallahi çok sevindim. <laughs> Gerçi eltiler pek anlaşılmaz derler ama yani e, halk arasında böyle gecekondularda filan. Ben çok kitap okurum da oradan şey diyorum.
Biz de sizi daha bir yakından tanımak isteriz.
Ee, inşallah dedeciğim. Ee, ama bizim şimdi gitmemiz gerekiyor.
Aa, neden kalktınız hemen?
E anne, belki bir planları vardır.
Çetin sizin Gebze'deki çiftlik evini gösterecekti de bana.
Bu saatte mi?
Annen baban nasıl müsaade ediyor kızım gecenin bu vaktinde?
Annem babam yok benim.
Başınız sağ olsun.
Bir anneannem var. Onunla da görüşmüyorum zaten. Yalnız yaşıyorum. Tek tabanca yani.
E, madem evde bekleyen yok, burada kalabilirsin.
Aa, olmaz anneanne.
Bal gibi de olur. Burası onun da evi sayılır. Tabii eğer Selen rahatsız olmazsa.
Ay yok canım, ne rahatsızlığı. Ya o kadar mutlu oldum ki ben. Ne zamandır böyle bir aile ortamım olmamıştı.
Zeynep sana misafir odasını hazırlasın. Zeynep!
Ben gösteririm misafir odasını. Gel hayatım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay bu nasıl iş Ahmet Beyciğim? Kız yer mantarı gibi kimsiz kimsesiz. Yani Çetin'e de şaştım kaldım vallahi. Sen koskoca Belenoğulları'nın biricik torunu ol da.
Bizim haddimize değil, değil mi Nesrin anne? Belli ki Çetin sevmiş bu kızı.
Şuraya gir, gir. Manyak mısın kızım sen? Niye bizimkilerin nişanlı olduğumuzu söylüyorsun? Delirdin mi sen?
Ne var ya? Selen'le nişanlanacağını söylemişti.
Ya öldü o be, öldü be.
Vasiyetini yerine getiriyoruz herhalde oğlum. Öyle düşün ya.
Bu yastık kuş tüyü mü?
Ya başlatma şimdi kuş tüyünden. Şimdi gidiyorsun aşağı, bizimkilere bir şey söylüyorsun, bir şey uyduruyorsun, defol gidiyorsun bu evden, anladın mı?
Bana baksana sen. Biz seninle ne anlaştık? Sözü yüreğinden vereceksin oğlum, <laughs> değil. Ben senin katil olduğunu saklayacağım, sen de bana yardımcı olacaksın.
Ya ben katil...
Ha.
Tamam, ben sana bir şey yaparım, e, otel falan ayarlarım, tamam mı? Gider kalırsın.
Ya rahatsız mısın sen ya? Kimliksiz hangi otele alacaklar beni? Önce şu kimlik mevzusunu çözmen lazım. Selen'im oğlum artık ben. Asiye öldü.
Ya tamam anladık ya.
elli bin lira istemiştim ya. O da faize bindi.
Ne?
Maşallah paraya para demiyorsunuz anasını satayım. Kim bilir kaç fakirin gözyaşı akmıştır bu servet için. Arttırıyorum ulan. Yüz bin istiyorum.
Ne zaman bu evden defolur gidersin, o parayı ancak o zaman alırsın, anladın mı?
Ay, ay Allah iyiliğinizi versin Semra Hanım. Bunca hengamenin arasında uykunuz geldi ya.
Yok canım.
Geldi, geldi. Benim torunum bir kızı alıp da damdan düşer gibi nişanlım diye gelecek. Ay vallahi iğne batmış gibi sabahı sabah ederim.
Niye? Bence Selen çok sevimli bir kız. Değil mi Hale?
Öyledir herhalde.
Senin için herkes sevimli damat. İşçisi, amelesi. Hiç insan ayırmıyorsun maşallah.
Ayırmaz. Hatta bununla övünür.
Anneciğim ben şoförü çağırayım mı artık?
Çağır kızım, çağır. Ben öyle bulunduğu yere postu serenlerden değilim Allah'ıma bin şükür. Ne yapayım, huyumu seveyim. İlle de kendi evim olsun. Allah aşkına rahatsız olmayın. İyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bak bana hiç kal diyorlar. Kızım bize biraz müsaade eder misin?
Peki efendim.
Üş, tıkandım. Ne kadar bayağı bir kız. Çetin'e de hiç yakışmamış. Bunlar evlenir bir de çocuk yaparlarsa ne olur biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum anne. Ne olur?
Kıymetten düşersin kızım, kıymetten. Koskoca Belenoğullarına veliaht doğurmak ona mı kalmış sen dururken?
Anne Çetin eninde sonunda evlenecekti biriyle. Yani bu kızla ya da başkasıyla.
Ay ne bileyim ayol, evlenmez sandım ben. Çocuk it, serseri gibi bir şey. E ne var, görüyoruz herhalde senelerdir değil mi? Artık bu kız nasıl kafaladıysa onu.
Miras da bölünür şimdi.
Tek derdim bu değil mi? Kime, ne, ne kadar kalacak?
Ya ne olacaktı? Hı? Ben senin geleceğini düşünüyorum kızım. Benim gibi olma diye. Dul başımla ablalarım ve seni büyütünceye kadar neler çektiğimi gelsen bir de bana sor. Gündeliğe bile gittim kızım ben. El aleme gezmeye gidiyorum diyerek.
Anne tamam ya, ne olur. Biliyorum hayat hikayemizi.
Ay, ah be kızım. Ah benim güzelim. Şu acını bir kenara bırakıp da Çetin'den önce kocanla bir çocuk daha yapsan ha?
Bir tane yaptım da ne oldu anne? Bakabildin mi ona? Koruyabildin mi çocuğumu? Ben anne olmaya layık değilim.
Nesrin Hanım, araba hazır.
Geliyorum şimdi. Ha sen arabayı ısıt. Hale. Güzel kızım. Akıllı ol anneciğim. Akıllı ol yavrum. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ay canım ya. Nasıl da kara kara düşünürmüş. Sahici yalı mı burası?
Yok, çakması.
Apartman gibi lan. Kaç katlı? Biz sekiz kişi bu salon kadar bir yerde yaşıyoruz biliyor musun?
Ya çok da umurumda gerçekten.
El kol hareketi yapma lan. Öküzlük etme. Ya bir yalı insan ol, bir centilmen ol ya. Cık, yemişim tribini. Mutfak mı şurası?
Hmm.
E bir su içeyim o zaman. Pis sinsi yılan, ver şu telefonu.
Çekil.
Versene.
Bırak. Görürsün sen.
Ya. Ya ver şunu.
Al. Al. Videoyu sildim. Bana karşı hiçbir şeyin kalmadı artık. Şimdi toparlan. Bu evden. Aşkım.
Ya. Bari azıcık para verseydin. Bin, bin beş yüz neyse.
<laughs> Olur. Kim? Al. Al yol parası yapar. Al hadi bunu da al. Üstüne başına bir şey alırsın. Hadi. Toparlan hadi. Hadi.
Bir dakika ya. Benim daha iyi bir fikrim var.
Ne oluyor lan? Nereye? Bana bak. Olayları dedemler anlatır, rezalet çıkartırsa senin yaptığını söylerim. Sana mı inanacaklar, bana mı?
Ya oğlum iyi akşamlar dileyeceğim.
Ya neyin peşindesin sen ya? Şş, dursana ya. Şş.
E bu İtalyan stili güzelmiş ha?
<laughs> ee, ben de bilgisayar arıyordum. Ee, iki dakikalığına kullanabilir miyim acaba?
Olur. Al.
Aşkım gel sen de şöyle yanıma. Hani biz seninle sabah bir video izlemiştik ya. Sen çok gülmüştün, çok beğenmiştin hani. Ben onu mailimde sakladım. Ya?
Ne videosuymuş o?
Aslında Çetin'le aramızda. E, ama isterseniz size de izletebilirim. İzleteyim mi aşkım?
Yok hayatım, ne gerek var? Yani dayımlar sevmez öyle şeyler. Böyle saçma sapan. <laughs>
Ha, gerek yokmuş. E neyse o zaman. Allah rahatlık versin size. İyi geceler.
Aa siz bir şeye bakıyordunuz bunu ben. <clears throat>
Çetin,
Hı?
her şey yolunda mı?
Evet. Süper.
Allah'ım biz bu çocukla ne yapacağız ya?